Hafta sonu gelen tutuklanmalardan sonra borsa bugün sert düşebilir mi kaygısı vardı. Hafif atlattık günü. yüzde bir nokta altmış dörtlük düşüşle günü tamamladı borsa. on binin üstünde kalması pozitif. Buranın üstünde tutunmaya devam ederse alıcılar yeniden devreye girecektir ve devam edecektir. Evet, gündem sıkıcı, her gün yeni bir şey oluyor, daha da kötüye gidebilir mi gibi kaygılar var. Bunları da anlayabiliyorum. Ama böyle bir aylık, sadece bir ay, Temmuz olur, Ağustos olur, Eylül olur, bir aylık gündemin sakin kaldığı ve faiz indiriminin net bir şekilde odaklanıldığı bir dönem bütün zararı çıkarıp kâra da geçirebilir. Bu böyle bir olay. Evet, kötü günlerdeyiz ama kötü günlerde kötü şeylerin üstüne odaklanırsak inanın iyi güne gelemeyiz. En basit örneği yakın zamanda A B D borsasının gündemleri neydi? DeepSeek olayı, Çin daha iyiymiş, yapay zeka balonmuş, büyük çöküş. Ardından gümrük vergileri, dünyada ticaret savaşları çıktı. Büyük çöküş. Ardından İran-İsrail üçüncü Dünya Savaşı çıkıyor. Buralarda kötü gündemin içine girip risklere odaklansaydık oralarda ne alım yapabilirdik ne de daha önceden aldıklarımızı taşıyabilir ve bugünkü karlara gelebilirdik. O yüzden belki de bir gün bu dediğim işte Eylül'de bir yerde olacak yükseliş ve sonrasında spekülatif bir yükseliş olduğunda bugünkü riskleri, hukukla ilgili kaygılarınızı konuşabiliriz ve borsa açısından risklerini de değerlendirebiliriz. Ama ben her şey kötü giderken kötüye çok odaklanmak istemiyorum çünkü borsada o şekilde para kazanılamayacağını biliyorum. Tamam, şimdi grafik üstünden biraz bakalım. Uzun zamandır grafiklere bakmıyoruz. A B D borsasına da detaylı değineceğim.
A B D borsasıyla başlayalım arkadaşlar. Şu beyaz alanın içinde DeepSeek olayı oldu ve çok sert düştü. Ardından gümrük vergileri savaşı oluyor dendi. Çok sert düştü. Sonra da savaşın gölgesinde gizli gizli yükselip eski zirvesini kırdı. Şimdi bu kadar kötü habere rağmen zirvesini kırmış bir piyasada ne olursa olsun çıkıyor algısı olur. Bu yüzden her geri düşüş taleple karşılanır ve yukarı yönlü gidiş devam ettikçe de iş spekülatif bir hale gelip çok güçlü yükselişler de gelebilir. Normalde ben hiçbir zaman zirvesinden tavsiye etmem ama A B D borsası halen buralardan alım için uygundur. Hangi hisseleri almak istiyorsanız da abone olarak geçen hafta paylaştığım videoya bakabilirsiniz. Bu hafta yeniden hangi hisseler uygundur videosu çekeceğim ama A B D borsasında yönü yukarı görmeye devam ediyorum. Bizim borsamıza geçecek olursak bizim borsamızda kritik alan dokuz bin sekiz yüz altmış iki on bin yirmi sekiz arası. Tabii bu araya geldiğinde buradan tepki alıp on binin üzerine geri çıkıp kapanmasını bekleriz. on binin üstünde kaldıkça da alıcıların daha güçlü olmasını bekliyorum. Gümüşe gelecek olursak gümüş benim için bir al sinyali oluşturdu. Buradan gümüş alım yapılabilir. İlk hedefte otuz sekiz, otuz dokuz, kırk dolar diyelim. Oraya geldiğinde de durumuna bakarız. Bitcoin de uzun zamandır bu bölgede sıkıştı kaldı. Bir işaret verecektir ama ben yönü orada da yukarı görmeye devam ediyorum. Herkese keyifli bir akşam dilerim.